Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dereotlu peynirli poğaçalar hazırlayacağız. Öncelikle yoğurma kasemin içerisine 1 çay bardağı yoğurt alıyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı tereyağı, 2 yumurta ekliyorum. Yumurtalardan bir tanesinin sarısını poğaçalarımızın üzeri için ayırdım. 1 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı sirke, 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Malzemelerin hepsini karıştırıyorum. Unumu ekleyerek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Ben her zaman yaptığım için unun hepsini bir kerette kullandım. Siz kontrollü bir şekilde ekleyin. Toplamda 3 su bardağı un kullanıyorum. Dediğim gibi unun kalitesine göre farklılık gösterebilir. Kontrollü bir şekilde ununuzu ekleyin. Bu şekilde yumuşak kıvamlı bir hamur yoğurun. Yoğurma işlemi bittikten sonra bir küçük kase peynir parçaları ekliyorum. Bir küçük kase ince doğranmış dereotu ekliyorum. Malzemelerin hepsini hamurumuza karışmasını sağlıyorum. Hamurumuzdan yumurta büyüklüğünde parçalar alarak yuvarlak bir form veriyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye diziyorum. Bu poğaçanın yapımı çok kolaydı. Lezzeti de çok güzeldi. Dereotunun ve peynirin verdiği lezzet gerçekten de çok güzeldi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Hamurumuz bitene kadar poğaçalarımızı yuvarlayıp hepsini hazırlıyoruz. Toplamda 16 adet poğaçam çıktı. Ayırmış olduğum yumurtanın sarısını da çırparak poğaçalarımızın üzerine sürüyoruz. 190 derecelik ısıtılmış fırında poğaçalarımızı kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Poğaçalarım fırından çıktı. Çok güzel oldular. Hala sıcak ama hemen sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Yapımı çok kolay, lezzeti de çok güzel bir poğaçaydı. Şimdiden yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Farklı videolarımdan haberdar olmak isterseniz zil butonuna dokunabilirsiniz. Beni Instagram ve Facebook'tan da takibe almak isterseniz açıklamalar kısmından Instagram, Facebook adreslerime ve malzemeler listesine ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.